Fyodor Mihailoviç Dostoyevski. Adı sadece Rus edebiyatında değil, insan ruhunun haritasını çizen tüm büyük düşünürler arasında geçer. Onun kaleminde sokaktaki sarhoş bir adam da vardır. İntiharın eşiğindeki bir entelektüel de. Bir yandan hastalıklarla, borçlarla, sürgünle boğuşurken, diğer yandan zihnin en karanlık odalarını aydınlatan bir ışığa dönüşmüştür. Dostoyevski'nin edebiyatı psikolojidir. İçinde suç vardır, ceza vardır, Tanrı vardır, yokluk vardır ve en çok da insan vardır. 1821 yılında Moskova'da doğdu. Annesi veremden öldüğünde henüz çocuktu. Babası ise bir süre sonra çiftlikteki köylüler tarafından öldürüldü. Bu olay, onun hayat boyu sürecek travmalarının ilk izlerini taşıyordu. Askeri mühendislik eğitimi aldı, fakat kalbinin asıl sesi edebiyattı. İlk romanı İnsancıklar ile dikkat çekti. Ama asıl kırılma 1849'da yaşandı. Sosyalist bir gruba üye olduğu gerekçesiyle tutuklandı. Kurşuna dizilmek üzereyken son anda cezası Sibirya'ya sürgüne çevrildi. Bu sahte idam Dostoyevski'nin ruhunda bir şok etkisi yarattı. Sürgün yılları boyunca hem fiziksel hem ruhsal acılarla yoğruldu. Epilepsi nöbetleri, dindarlığa yönelimi, suçlularla geçirdiği yıllar. Bunlar daha sonra eserlerinde derin izler bırakacaktı. Dostoyevski karakter yaratırken yalnızca gözlemlerine güvenmedi. Kendi iç dünyasını, korkularını, saplantılarını satır satır işledi. Onun eserlerindeki karakterler birer arketip değil, birer psikolojik vaka gibidir. Suç ve Ceza'da Raskolnikov, üstün insan teorisiyle cinayet işler. Ama işin sonunda suçtan çok vicdanın mahkemesi vardır. Bu roman, suçlunun değil, suç işleyen insanın ruhsal çöküşünü işler. Freud bu romanı vicdanın edebi temsili olarak tanımlar. Yer altından notlar da isimsiz anlatıcı, pasif agresif, toplumdan izole bir anti kahramandır. Kendinden nefret eden ama aynı zamanda üstünlük taslayan bir adam. Bu karakter, 20. yüzyılın varoluşsal psikolojisinin öncüsü gibidir. Karamazov Kardeşler.
De Baba Karamazov'un ölümü etrafında şekillenen olaylar, Freud'un Oedipus kompleksi kuramına ilham veren yapıdadır. Ivan Karamazov'un Tanrı'ya karşı isyanı, etik ve inanç üzerine felsefi bir sorgulama değil, derin bir ruhsal çalkantıdır. Dostoyevski hayatı boyunca epilepsiyle yaşadı. Epilepsi nöbetlerini eserlerinde neredeyse mistik bir deneyim olarak işler. Özellikle Ecinniler ve Budala romanlarında bu hastalık, karakterin ruhsal gerilimini arttıran bir unsur olur. Ayrıca kumar bağımlılığı, onun yaşamının kontrolünü sık sık elinden almıştır. Almanya'da bir otel odasında kumar borçlarıyla boğuşurken Kumarbaz'ı yazdı. Bu roman sadece bir hikaye değil, Dostoyevski'nin kendisiyle yüzleşmesidir. Ruhunda taşıdığı iyilik ve kötülük, inanç ve inkar, umut ve nihilizm. Tüm bu ikilikler onun eserlerinin temel yapısını oluşturur. Dostoyevski yalnızca edebiyatın değil, modern psikolojinin de öncülerinden biridir. Freud, Jung, Nietzsche gibi isimler onun eserlerinden derin biçimde etkilenmiştir. Özellikle Jung'un gölge arketipi ve Freud'un vicdan teorisi Dostoyevski karakterlerinin psikolojik analizleriyle örtüşür. Psikolojik çözümleme, roman türünün doğuşunda onun katkısı büyüktür. Sadece ne düşündüğümüzü değil, neden öyle düşündüğümüzü de sorgulattı. Dostoyevski bize şunu gösterdi. İnsan sadece iyi ya da kötü değildir. İnsan çatışmadır. İnançla inkar arasında gidip gelen bir nefestir. Ve belki de bu yüzden onu okuyan herkes biraz kendini görür sayfaların arasında. Dostoyevski, yüzyıllar önce yaşamış olsa da bugün hala zihnimizin içinde yaşamaya devam ediyor. Çünkü onun kalemi sadece kelimeleri değil, insan ruhunun derinliklerini de kazımayı biliyordu.